Eski günlerde güzel bir kız yaşarmış buz içinde.
Hadi çık artık Ceren.
Dişimi fırçalıyorum abi, bekle.
Of, hadi çık artık Ceren ya, sıkıştım.
Aa, ya bırak. Ya tuvaletimi yapıyorsaydın?
Aman dişimi fırçalıyorum dedin ya.
Ay.
Gel lan. Al. Sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın? Birazdan Tuğçe gelecek salak. Ne yaptın sen ya?
Çocuklar kusura bakmayın, müsaade edin, ellerimi yıkamam lazım, işe yetişeceğim. Hı.
Ne olur söyle Betüş, nereye koydun zaman küresini?
Söyleyemem Çilek, lütfen ısrar etme.
Ya bir kerecik bir baksam.
Olmaz diyorum. Hem sadece bakmakla yetinmeyeceğini ikimiz de biliyoruz. Onun için izin veremem.
Ya tamam, bir kerecik bir kullanmak istiyorum, izin vermez misin?
<laughs> Veremem çünkü o küre bizim küremiz değil. Perihan teyzenin küresi. Hem bizim o küreyi kullanmamız yasak.
Söylemeyiz, ikimizin arasında sır olarak kalır.
Çilek hayır diyorum, anlamıyor musun?
Öf!
Sen ne yapacaksın o küreyle bakalım?
20 yıl sonraki halime bakacağım.
Ay, <laughs> bak sen, meraklı şey seni. Peki neden 20 yıl sonraki haline bakacaksın, onu da söyle bakayım bana.
25 yaşına gelince Yavuz'dan evlenip evlenmeyeceğime bakacağım.
Ha, bak bunu bana söylediğin çok iyi oldu Çilek Hanım.
Ne yapıyorsun?
Hangi küreye bakarsan bak asla geleceğini görememe sihri yaptım sana.
Öf, bunu bana neden yapıyorsun?
Çünkü hayatım, sen bir peri de olsan aslında küçücük bir kız çocuğusun. Ve sana kaç kere söyledim artık hatırlayamıyorum ama Yavuz senin abin olacak yaşta. Ve eğer onunla ilgili hayaller kurmaya devam edersen çok üzüleceksin Çilekciğim.
Of.
Canım benim, şimdi bana kızıyorsun biliyorum ama bütün bunları seni çok sevdiğim için söylediğimi anlayacaksın.
Evet, çok teşekkür ederim çocuklar, hoşça kalın. Ha, bu arada size tiyatroda iyi eğlenceler.
Sağ ol, görüşürüz baba.
Bay bay baba.
Tamam, görüşürüz canım.
Nerede kalmış bakayım?
Ha hayatım, çıkıyorum ben. Dışarıdan istediğin bir şey var mı?
Yok canım, sana güle güle iyi işler, akşama görüşürüz.
Tamam canım. E Çilek? Babaya hoşça kal öpücüğü yok mu?
İyi işler baba.
Nesi var bunun?
Ay aklını Yavuz'a takmış gene. Ben bir şeyler söyledim ama hiç dinlemiyor.
Ne derseniz deyin, ben onu seviyorum, tamam mı?
Bana bak ufaklık. Şimdiye kadar sabrettim ama bundan sonra çok kızacağım.
Çocuk olmayı ben mi istedim? Ne vardı birazcık büyük olsaydım?
Kızım çıldırtma beni. Yani hayatta bir tek Yavuz mu var? İleride ne Yavuzlar çıkacak ya? Bırak Yavuz'u, nasıl akıllı adamlar çıkacak karşına senin.
İstemem.
Bana bak. Sen ister iste ister isteme buna alışman lazım ve kabul etmen lazım, tamam mı? Yavuz senden çok büyük. Üstelik teyzenin erkek arkadaşı o.
Bana teyzemden bahsetmeyin.
Ay bu ne yapıyor? Ne diyor ya?
Tamam hayatım, sen hadi işe git, ben onunla konuşurum, hallederim.
Allah Allah.
Hadi canım, güle güle.
Yavuz'a selam söyle baba.
Ay, güle güle canım. Akşama görüşürüz hayatım. Ay. Anlaşılan bu meseleyi daha uzun süre halledemeyeceğiz. Efendim Sadıkçığım.
Merhaba Betüş.
Çocuklar hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. Buyurun geçin geç.
Cem'le Ceren hazır mı? Birlikte çocuk tiyatrosuna gidecektik de.
Aa, sahi nerede onlar? Oh, banyodalarmış.
Isırdı ya, ısırdı.
Gel buraya abi. Ne oluyor? Görmüyor musun? Kavga ediyorlar.
Aa, bir dakika, bir dakika. Durun, durun yapmayın lütfen Ceren, Cem. Aa, ne oluyor?
Yüzüme jöle attı.
O da saçımı çekti.
Boş ver Cem. Tiyatroda yan yana oturmayız, olur biter.
Bence de Ceren. En arkadan seyretsek bile olur. Yeter ki abinden uzak duralım.
Tuğçe, Kerem bari siz yapmayın.
Ya affedersin Betüş. Hadi gel Cem, çıkalım, geç kalıyoruz.
Sen gelmiyor musun Çilek? Hadi.
Siz gidin. Ben çocuk değilim.
Ay, bazen aklımı kaçıracak gibi oluyorum. Ne zor şey anne olmak.
Bir an önce gitse de şu küreyi bulsam.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.